Evet sevgili takipçilerim, karşınıza böyle çıkmak istemezdim ama maalesef Covid olmuşum. Ee, sabah test yaptırdım. İşte testim pozitif çıktı. Size kısa bir Covid e, günlüğü çekeceğim. Kaç günde iyileşeceğimi ve nasıl bir belirtiler yaşadığımı ve ilaçları nasıl kullandığımı tek tek anlatacağım. Şöyle oldu, ben perşembe günü, çarşamba akşamı rahatsızlandım. Perşembe günü doktora gittim. Bana önce soğuk algınlığı teşhisi koyuldu. Bunun üzerine soğuk algınlığı ilaçları verildi. Pazar günü kardeşim Halil tahlil yaptırdı. Onda Covid çıkana kadar pazartesi sabahı bizde. Onun sonucu akşam çıkmıştı çünkü. Pazartesi sabahı bizde yaptırdık. Ve gördüğünüz gibi ben Covid'im şu anda. Sağ olsun sabah Sağlık Bakanlığı'ndan akşam geldiler. İlaçlarımızı getirdiler. İlaçlarımıza başlayacağız. Hep birlikte bu Covid günlüğünü yaşayalım. Bakalım neler yaşayacağız. Önce elimize böyle bir liste tutuşturdular. Kullanmamız gereken ilacın nasıl kullanılacağını anlattılar. Sonra ilacımızı verdiler. Evde yapmamız gerekenleri anlattılar. Şimdi akşam saat dokuzda bundan sekiz tanesini ikişer ikişer bol suyla yutacağım. Gördüğünüz gibi. Herkes de herhalde öyle olmuştur. Gördüğünüz gibi ikinci günde sabah sekiz tane alacağım. İkinci günü akşam üç tane alacağım. Üçüncü günü sabah üç tane alacağım. Bu şekilde beş günde bu kutu ilacı bitireceğiz. Rabbim inşallah şifa verir. Hep birlikte göreceğiz, devam edeceğiz. Ya Allah, Bismillah. Rabbim şifasını versin. İlaca başladık. Şimdi ben bundan sekiz tane çıkaracağım. Doktor bize iki iki yutun dedi. Bakalım. İlk şeyimi alıyorum. Evet. Kalan sekiz taneyi de yarın sabah dokuzda alacağım. Ona göre işte ilerlemeye başlayacağız. Şimdi bunun ikisini de atınca bitiyor. Evet takipçilerim. Dün akşam saat dokuzda ilacımızı aldık. Şimdi sabah dokuz ile karnımı doyurdum. Tok karnına almam gereken ilaçlarım. Yine sekiz tane. iki iki yutacağım. Dün akşam biraz e, ağzımda kuruluk yaptı. Bir baş dönmesi yaptı ama ilacın etkisinden mi psikolojik olarak mı onu bilmiyorum. Bugün kağıdını okudum. Hafif yapar dediler. Yapıyor ama ağzımın içi böyle çok kötü böyle bir tabaka gibi oldu. Rabbim inşallah şifa verir. Bugün bunu alacağız. Akşam da üç tane alacağız. Hadi bakalım.
Rabbim şifasını versin. Ve bu arada akşama kadar üç litre su içeceğim. Çünkü bolca su tüketmemiz gerekiyormuş. Sakın unutmayın. Evet takipçilerim. Artık hapları üçer üçer almaya başladık. Bu akşam üç tane alacağım. Sonra yarın yine üç tane alacağım. Öylelikle beş günde bitirmeye çalışacağız ilacımızı. Rabbim inşallah şifa verir bir an önce. Bol suyla içeceğim yine. Gördüğünüz gibi bugün de dördüncü günü Sarıyer Belediyesi'ni aradık. Binamızın içini ilaçlatalım diye. Sağ olsun onlar da hemen geldiler. Şu anda evin içinde, binanın içinde daha doğrusu ilaçlama başladı. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Dün akşam ilacımı aldım. Bu sabah aldım. İki günlük bir ilacımız kaldı. Bu arada Sarıyer Belediyesi'ne çok teşekkür etmem gerekiyor. Telefon açar açmaz hemen gelip bütün binayı dezenfektan ettiler. Bu arada onlara da teşekkürler. Evet sevgili takipçilerim, bugün ilacımızın son günüydü. Beşinci günü oldu. Bu arada koronanın yedinci günü. İlk on gün atlatırsak zaten bundan sonra bizde bir ölüm olmaz inşallah. Karada ölüm olmaz. E, ilacın bendeki yan etkisi aşırı bir mide bulantısı yaptı. Kaslarda bir ağrı var. E, ve ilacı aldıktan sonra aşırı derecede bir uyku hali oluyor. Öyle çok kötü bir sonuçlarım olmadı. Koronayı da çok güzel atlatıyoruz. Yani güzel derken en azından hastanelik olmadık. Çok iyiyiz bu konuda. Bunun da rolü herhalde aşı olduğumuzdan dolayı hafif geçiriyoruz diye düşünüyorum. Umarım sizler de böyle hafif geçirirsiniz, kolay geçirirsiniz. Çünkü gerçekten zorlu bir süreç. Nefes tıkanıklığı yaşıyorsunuz, vücut ağrısı yaşıyorsunuz. Yani bütün vücudunuz lime lime dökülüyor açıkçası. Rabbim inşallah ilk on günü de rahatlıkla atlattıktan sonra daha sağlıklı bir yaşama devam ederiz. Evet takipçilerim, yine bir aradayız. Sağlıklıyız. Şükürler olsun. Bugün Covid'imin onuncu günü oldu. Testimi yaptırdım. Daha doğrusu bugün on bir oldu. Sabah çıktı testimin sonuçları negatif. Ee, zorlu bir süreç atlattık. Bunu da beraber atlattık. Sizle her şeysini paylaştım. Ee, ağzındaki tat alma duygusu hala yok.
Ee, koku alabiliyorum. Benim kokuyla ilgili hiçbir problemim olmadı ama yani şöyle diyeyim, bir Türk kahvesi içtim, zehir gibi bir şey içtim gibi. Tiksinmemek için onu bıraktım bu aralar. E, ilaçlarımız zaten bitmişti. Biraz vitamin takviyesi yaptık. Bu arada meyve, bol bol meyve tükettik. Nar yedik, mandalina yedik, kemik suyuna çorba içtik. Kemik suyuna işkembe çorbası yaptım. Hep bunlarla atlatmaya çalıştık ama gerçekten çok sağlıklı atlattık. Umarım siz de aşılarınızı olursunuz, siz de devam edersiniz ve bu süreci hep birlikte çok rahat atlatırız. Zaten bir grip gibi bir vaka olacak. Herkes ne oldum, grip oldum diye Covid oldum diyecekler diye düşünüyorum. Ee, bu arada kanalıma lütfen abone olun, beni takip edin. Ee, yemek yaptığımı biliyorsunuz, yemeklerimi takip edin. Beni takip edin, takipte kalın. Abone tuşuna basarsanız, bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Covid'siz aşılı günler diliyorum size.